Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Adem Hocam, geçtiğimiz programda yeniden bağlanma sürecinde hangi yaş döneminde çocuklar hangi davranışları yapıyor olduğundan bahsetmiştik.
Evet, geçtiğimiz haftaki programda 5 döneme ayırmıştık. Eğer bağlanma bozukluğu varsa bu çocuklarda hangi davranışları ortaya koyuyorlardı? Biz nasıl gördüğümüzde ya benim galiba çocuğumla bir bağlanma problemi var diye görebileceğimizi konuşmuştuk. Örneğin 4 yaş öncesi dönemde çocuklarda neyi konuşmuştuk? Eğer bir bağlanma problemi varsa tepkiseldir. Yaklaşırsın iter, dokunmaya çalışırsın tepki gösterir. Sanki böyle bir size karşı bir istememezlik hali vardır. Aslında bir küskünlük halidir. Örneğin 4 yaş öncesi sanki çocuk küsmüş gibidir ve o yüzden size karşı kırgındır, tepkiseldir. Geçtiğimiz haftaki programı izlemeyenler eğer izleyecek olurlarsa orada göreceklerdir. 4 yaş döneminin mesela özelliğiydi bu. Mesela 4-7 yaş döneminde hangi davranışı görüyorduk? Bireysel davranıyordu çocuklar. Yani sanki anne baba yokmuş gibi davranıyor. Kendi başına davranıyordu. Tüm bunları 4 yaş öncesi dönemde, 4-7 yaş dönemi, 7-10 yaş döneminde, 10-14 yaş döneminde benim çocuğumla bir bağlanma problemim var mı diye eğer anne babalar bilmek istiyorlarsa bir önceki pedagoji okulunu izleyecek olurlar ise orada göreceklerdir. Hangi davranışlar bize bir bağlanma problemi olduğunu gösteriyordu. Hı hı.
Ancak yaz tatili girdiği için hocam bu önemli bilgi okullar açıldıktan sonra işleyelim diye planlamıştık.
Tabii evet, şimdi biz aslında bunların görünürlülüğünden bahsettik ilk önce. Dedik ki çocuğunuzla bir bağlanma problemi var mı, onu nasıl anlayabilirsiniz'i yaş dönemleri itibariyle özetledik. Ancak peki var olduğunu gördükten sonra çocuğumuzla yeniden bağlanmak için ne yapalım konusunuysa dedik ki bu yaz dönemine denk getirmeyelim.
Neler yapılması gerek?
Okullar açıldıktan sonra her yaş dönemi için yeniden bağlanma süreci nasıl olması gereklidir? Ondan bahsedelim. Mesela küçücük bir örnek vermeye çalışayım. Yeniden bağlanma sürecinde. Örneğin 14 yaş ve üzerindeki bir çocukla yeniden bağlanmak için anlamlı bir buluşma, anlamlı bir konuşma, birebir bir konuşma yapmak gerekir.
Çocuk odasında, bilgisayarın içerisinde aileyle irtibatını kesmiş, odaya girdiğinizde tepki gösteriyor. Bazen yemeğe geliyor, bazen gelmiyor. Aileyle bir alışverişe gitmiyor. Aileyle bir oturmaya gitmiyor. Aileye dahil olmadığını görüyorsunuz yani bir şekliyle aslında bir aidiyet ve bağlanma problemi olduğunu görüyorsunuz. Peki nasıl yapmamız gerekli? Buradaki en önemli ayrıntı ne? Yine Eylül ayında başlayacağımız yeni yayın döneminde bundan bahsedeceğim ama bir özür cümlesiyle başlamak ve sanki bir karar alır gibi yeniden başlayalım mı diyerek çocukla izin alarak seni geçmişte incittiğimi fark ettim, kırdığımı fark ettim, kırıldığımızı fark ettim ve aramızın iyi olmadığını görüyorum. Bana izin verir misin yeniden başlamak için diyerek anlamlı bir konuşma yapmaya ihtiyaç var. Kaç yaş döneminden bahsediyoruz? 14 yaş, 13, 14 yaş ve üzeri. Ve çocuğun şöylece bir anneye babaya bakıp sanki samimi olduğunu anlamaya çalışır gibi bir vaziyetiyle kabul etmesi gerekir ki kalbinin kapısını açıp tekrar bir başlangıç yapmaya. Ancak mesela 14 yaş döneminde böylesi bir başlangıçla çocukla yeniden bağlanma yaparken 7 yaş dönemindeki bir çocukla hani evet yani onunla da konuşulabilir mi?
Nasıl yapılacak?
Hani özür dilerim, seni incittim, kırdım. Çocuk kırıldığının da farkında değildir, incindiğinin de farkında değildir. Çünkü ona göre anne çocuk, baba çocuk ilişkisi zaten böyledir. Ona göre hani başka bir anne baba modeli bilmiyor ki ama 14 yaşına gelince çocuk arkadaşının annesini görüyor. Ona nasıl sevgili gibi davrandığını görüyor. Babasıyla nasıl koşturduğunu görüyor. Babasıyla nasıl işbirliği yaptığını görüyor. Bir de kendi babasını görüyor. Yani çocuk farkındalığı gelişmiş 14 yaş döneminde. 7 yaş döneminde ise hayat zaten bu zannediyor. Orada bir özür dilemeye, yeniden başlamak için izin almaya gerek olup olmadığını Eylül ayında başlayacağımız yeni yayın döneminde eğer Allah izin verirse o zaman evet komple bunların detaylarından bahsetmeye çalışacağım.
İnşallah. Hocam yalnız biz tatile giriyoruz da sizin programlarınız tatile girmiyor.
Evet, bu programla birlikte artık Pedagoji Okulu'nun bu formatı aslında tatile giriyor ama kimseyi pedagoji okulundan mahrum bırakmamak için pedagoji okulu ayrıca devam edecek. Bu programlar, yani benim burada solo olarak çıkıp anne babalarla konuştuğum, onlarla dertleştiğimiz bu program Eylül ayından sonra tekrar başlayacak.
Kısa bir ara, evet.
Peki bu arada ne olacak? Bu arada çok güzel şeyler olacak. Çünkü birçok anne babadan şunu görüyoruz. Yani pedagoji okulu o kadar bilgi dolu bir YouTube kanalı ki Yani deşelediğinizde içeride wow bunu da mı anlatmış Adem Hoca, vay bundan da mı bahsedilmiş diye birçok bilgiye erişiliyor. Şimdi biz ne yapacağız Pedagoji Okulu bu yaz döneminde? Tüm Pedagoji Okulu'nun özetlerini bir podcast olarak, podcast dediğimiz şey ne? Bir radyo sanki ikilisi. Yapay zekalar artık bunu yapabiliyorlar ya, onu hazırladık. Bir özet programı iki kişi sohbet ederek aslında özetleyecek.
Hocam ilk programdan, birinci programdan bu zamana kadar olan programlar değil mi?
Birinci programdan itibaren, hani birinci programa bir baktığınızda bir saat bir yayın var.
Evet.
İkinci programa baktığınızda 1,5 saatlik bir program var ama anne babalar onları izleyenler çok izlediler ve wow dediler, çocuk nasıl yetiştiriliyor, ben şimdi fark ettim diye bana teşekkürler, bana mailler gönderen birçok anne baba var.
Yoğun, yoğun bilgiler.
Ancak bir de vakti olmadığı için ya şimdi ben bunun neresini dinleyeyim, hızlı mı dinleyeyim, iki kat hızlıyla mı dinleyeyim? Adem Hoca bir de yavaş yavaş anlatmış ki orada biz duyguların regüle edilebilmesi için bir ayrıca format belirlemiştik. Şimdi onları kaldırıp podcast yayını olarak 7 dakikalık özetler halinde yaz döneminde Pedagoji Okulu 1, 2, 5, 15, 25, 105, 205 diye tüm programları 7'şer 6'şer dakikalık özetler halinde ve her gün yayınlanacak.
Harika.
Dolayısıyla bu programdan itibaren Pedagoji Okulu'nu artık izleyemeyeceğiz, çocuk eğitimini dinleyemeyecek miyiz? Hayır. Hem de çok daha iyisini dinleyeceğiz. Podcastler olarak, hap bilgiler olarak evet her gün bir tane 6 dakikalık, 7 dakikalık bir çocuk özetini dinlemeye çalışacağız bu haftadan itibaren.
Hap bilgiler gibi. Evet. Harika.
Ayrıca bir şey daha burada hatırlatmak isterim. Sadece podcastler değil, Pedagoji Okulu çok zenginleyen bir içerik sunuyor aslında şu anda. Bir de ne var? YouTube'daki Pedagoji Okulu programlarımız Cuma günleri saat 10'da, her cuma saat 10'da YouTube'da TRT Radyo 1'de yayınlanmış olan Pedagoji Okulu programlarını YouTube'da da izleyebilirsiniz. Yani bu ne anlama geliyor? Şöyle aslında. TRT Radyo 1'de her cuma günü, cumartesi günü TRT Radyo 1'de Açtığınızda, cırt cırt diye karıştırdığınızda TRT Radyo 1'i bulduğunuzda eğer gün cumartesi ise saat de saat 10'a gelmişse orada Adem Güneş ile İbrahim Pekgeçgil beyefendi ile birlikte aslında TRT Radyo 1'de programlarımız var.
Devam ediyor.
Cumartesi günleri saat 10'da. Bu programlar eğer canlı izleme imkanı olmayanlar, arabada dinleyemeyenler, radyoyla çekim yapamayanlar belki de bunları arşivleyebilmek için aynı zamanda tekrarı nerede oluyor? YouTube'da, Pedagoji Okulu'nda hangi gün yayınlanıyor?
Pedagoji Okulu'nda. Cuma.
Cuma günü. Cuma günü yayınlanıyor saat 10'dan itibaren. Dolayısıyla önümüzdeki yaz döneminde her gün podcast olmak üzere bir. İkincisi de Cuma günleri saat 10'da TRT Radyo 1'deki Pedagoji Okulu'nu izleyebilecek anne babalar. Böylelikle boş bir yaz geçmeyecek.
Evet hocam. Hocam bu son programda birkaç cümlede ben ilave etmek istiyorum.
Birkaç cümlede ben ilave etmek istiyorum. Evet.
Biz sizi sadece Türkiye'deki Adem Güneş olarak biliyoruz.
Evet.
Sizin mütevazi tutumunuz nedeniyle sizi sizden hiç dinleyemiyoruz, bilemiyoruz, duyamıyoruz. Ama izniniz olursa ben ifade etmek isterim. Siz sadece YouTube'da anne babalara yönelik yayınlar yapmıyorsunuz.
Evet, birçok kişi beni YouTuber falan zannediyor. Birçok kişi beni evet yani YouTube'da program yapıyor, YouTuber falan diye şey yapıyor. Halbuki yani YouTube'da böyle bir paylaşıyoruz. Dertlerimizi sanki konuşuyoruz. Burası bir arşiv. Benden sonra da kalıcı bir arşiv olarak. Ama birçok kişi beni YouTuber falan zannediyor, evet.
Evet hocam. Aynı zamanda YouTube'da anne babalara yönelik yayın yapıyorsunuz. Aynı zamanda 24 adet Türkçe kitabınız, eseriniz var hocam.
Evet, 24 adet kitap var. Yayınlanmış 24 adet kitap var. Timaş Yayınlarına burada çok teşekkür ederim. Aynı zamanda bu kitapların ilk basım yeri olan, bazı kitapların ilk basım yeri olan Nesil Yayınları, onlara da ayrıca çok teşekkür ederim. 24 adet kitap ve bu kitapların toplamında yani milyonca aileye ulaştı.
Eseriniz var.
Bu belki rakam hani kolay gibi gelebilir ama insan ömrüne sığabilecek güzel bir aslında
Bir rakam.
geride kalan bir eser. Evet, 24 adet kitap. Adem Güneş'in 24 kitabı var. Evet, doğru.
Sanırım hocam Türkiye'de kitaplarınıza denk gelmemiş bir anne baba bulmak çok zor.
Yani 20 yıla yakın oldu. 20 yıla yakın oldu. Nedense hiç susmadım. Sürekli nereden böyle bir kanal bulduysam oradan ifade etmeye çalıştım. Belki de birazcık da şundan kaynaklandı. Ben kökenleri Türkiye'ye, Anadolu'ya bağlı olduğum, kendi kültürümün hamuru orada olduğu halde pergelimin bir ayağı Avrupa'yı gezdi. Oturduğum taşların üzerine, kaldırım taşlarının üzerine Hollandalı çocukları seyrettim. Onların birbirleriyle, onların anne babalarıyla olan ilişkilerini seyrettim. Eğitimimi orada aldım. Belçika'yı gördüm, Almanya'yı gördüm. Birçok ülkeyi gördüm Avrupa'da. Amerika'yı gördüm. Amerikalı aileleri gördüm. Onların çocuklarla olan ilişkisini, akademik çalışmaları takip etmeye çalıştım. Kimler çocuk eğitimi konusunda hangi çalışmalar yapmış? Yani benim pergelimin bir ayağı Anadolu'da anne babalarla birlikte olurken diğer ayağı zannedersem tüm dünyayı böyle biraz gezindi. Muhtemelen evet, ondan dolayı evet.
Evet hocam. Fakat hocam siz sadece Türkiye'de tanınmıyorsunuz. Aynı zamanda kitaplarınız 12 ayrı dile çevrildi.
Evet, kitaplar 12 ülkede 12 ayrı dile çevrildi. Hatta 12 ayrı dil, 12 ayrı ülke değil. Bu daha çok aslında. Mesela Arapça diline çevrildi. Bu Arapça sadece Suudi Arabistan'da ya da işte Fas'ta, Cezayir'de konuşulan değil. Şöyle koca bir baktığınız zaman 7, 8, 9 tane orada ülke var. Evet, o ülkeleri de katınca evet bayağı bir coğrafya oldu. Evet, doğru.
12 ayrı ülkede Adem Güneş ile Anadolu Pedagojisini okuyor insanlar hocam.
Doğru, Anadolu pedagojisini okuyorlar. Aslında Anadolu pedagojisini okumuyorlar da orada bir başka bir şey okuyorlar. İnsan doğasının Anadolu pedagojisiyle nasıl görüldüğünü, insan doğasını okuyorlar aslında. Yani bir tarafta evet Avrupa tecrübesi olan, bir tarafta Amerika tecrübesi olan, objektif olmak için çaba sarf eden, bir taraftan da kendi kültüründen kopmamış bir kişinin sentezini okuyorlar.
Evet.
Evet, bu kitaplarla birlikte.
İsterseniz tanıtalım hocam kitaplarınızı. 12 ülkede toplamda 51 adet kitabınız o ülkelerde.
51 adet kitap. Tabii bir ülkede belki 2-3 tane kitap basıldığı için 51 tane olmuş.
Evet hocam.
Toplamda 24 kitap olunca doğru, evet. Hı hı.
Hocam Arapça coğrafyası burada çok büyük bir alan kapsıyor. 400 milyon kadar kişi.
Evet, Arap coğrafyası 400 milyon. Evet, kitapların bir kısmı Arapçaya çevrildi ve 400 milyon nüfusa evet hitap eden bir, evet.
Arapça çok büyük bir rakam hocam.
Oralarda şöyle söyleyeyim, küçücük parantez açmaya çalışayım.
Çok güzel. Buyurun.
Zaman zaman böyle hani ChatGPT ile Türkçe'ye çevrilmiş Arapçadan yazan insanların mesela mesajlarını alıyorum ben. Tık tık böyle, evet evet.
Harika.
Arapçadan şeye çevrilmiş. Çünkü okuduğun zaman hani ChatGPT bazen tam tutturamıyor kelimeleri. Anlayabileceğin dilde 400 milyon insana orada hitap edilmiş kitaplar şu an. Adem Güneş kitapları, evet, orada raflarda var. Doğru söylüyorsunuz.
Harika bir haber hocam. Bu kadar insanlara ulaşmak müthiş bir şey. İkinci olarak hocam Arnavutluk'ta.
Arnavutluk'ta evet kitaplar var. Doğru söylüyorsunuz. Arnavutça ya çevrildi kitaplar. Arnavutça'da evet kitaplar var. Doğru söylüyorsunuz.
Üç olarak hocam Azerbaycan, kardeş ülke.
Azerbaycan, evet kardeş ülke Azerbaycan. Benimle en çok temasta olan ülkelerden birisi Azerbaycan. Azerbaycan'da o kadar güzel dostluklar kurdum, o kadar güzel akademik dostluklar kurdum, anne baba dostlukları kurdum.
Harika.
Kuruldu, evet. Azerbaycan'da bolca Adem Güneş tanınır durumda, evet. Kimi zaman seminere çağırıyorlar, kimi zaman teşekkür ediyorlar, kitaptan fotoğraflar gönderiyorlar. Evet, doğru.
Hocam dördüncü Bosna.
Bosna, evet. Bosna, Bosnakça
Bosnakça diye geçiyor, evet.
yazılmış.
Boşnakça diye geçiyor.
Boşnakça, özür dilerim. Boşnakça yazılmış şu an. Bosna, evet. Bosna'da Adem Güneş var, doğru söylüyorsunuz.
Endonezya hocam çok, orası da büyük bir bölge biliyorsunuz.
Endonezya, evet.
Endonezya çevrildi.
Endonezya'da var, doğru söylüyorsunuz.
Evet hocam, Endonezya. İngilizceye çevrildi.
İngilizceye çevrildi. İngilizce zaten 1.4 milyar insanın erişebildiği bir adres.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. İngilizce var.
Kırgızistan,
Kırgızistan'da evet kitaplar var. Doğru söylüyorsunuz. Kırgızca kitaplar var. Doğru söylüyorsunuz. Evet.
Irak ve İran.
Irak ve İran'da Soranice var. Sorani dilinde Irak ve İran bölgesinde Sorani dilinde var. Ben sonradan öğrendim Soranice dili ve harika eserler orada anne babalarla buluşuyor. Doğru söylüyorsunuz.
Malezya, Singapur hocam orada çok büyük bir 300 milyon kişilik.
Malezya ve Singapur olayı da ben bilmiyordum aslında. Malezya ve Singapur'da Adem Güneş'i okuyorlar, tanıyorlar. Yaklaşık orada da yine 300 milyona yakın, 300 milyona yakın.
Evet hocam.
Pek biz hani çok irtibatımız olmadığı için bilmiyoruz ama yani bir Arap coğrafyası kadar büyük bir dil grubu aslında orada.
Malayca yanılmıyorsam Malayca'da yazılmış olan kitap.
Malayca, evet hocam.
Singapur ve Malezya'da evet kitaplar var, doğru söylüyorsunuz.
Özbekistan hocam.
Özbekistan'da var. Özbek kardeşlerle birlikteyiz.
Rusya.
Rusya coğrafyasında var. Evet, Rusya'da da kitaplar var.
Evet hocam.
Adem Güneş kitaplar var, doğru.
İsterseniz hocam ben numune olarak masanıza koymuştum.
Evet, biraz önce gördüm bu kitapları.
Tanıtabiliriz. Evet.
Yani
Çok zor ama
şimdi ben birkaç tanesini isterseniz göstereyim. Böyle çok da vakit almayayım. Mesela Azerice, Azerbaycanca yazılmış olan 7-14 yaş çocuk eğitimi. Hani bizim var ya 7-14 yaş çocuk eğitiminde 100 temel kuralın birkaç tane kitabı çevirmişler zaten.
kurallı.
Bu bir tane herhalde örnek olarak koymuşsunuz.
Evet hocam.
Azericesi mesela. Mesela Endonezce. Hadi bilin bakalım bu kitap hangi kitap?
Bilemeyeceğim.
Kendini Affet. Evet, Kendini Affet. Endonezce'de, Malayca'da şu anda evet raflarda Türkiye'yi temsil ediyor, Anadolu'yu temsil ediyor.
Müthiş.
Mesela bu kitap biraz önce bahsettiğimiz, bu koltuğu tanırsınız herhalde.
<laughs> Kendini affet. Bırak ve rahatla, özür dilerim hocam.
Hayır, bırak ve rahatla Soranice.
Evet.
Soranice, belki, evet.
Soranice.
Harfleri belki tanımak zor zaten, evet.
Zor. Arapça olarak görünüyor ama Soranice, evet.
Arapça gibi görülüyor, evet. Birkaç lehçe farkı var. Mesela bir tane daha koymuşsunuz buraya. Nedir? Bu hangisi? Cezasız eğitim.
Cezasız eğitim.
Hangi dilde? Özbekçe'de bu da.
Özbekçe.
Özbekçe'de. Harika.
Harika.
Özbek kardeşlerimiz de cezasız çocuk eğitimi olur muyu okuduklarında ve bana mail gönderdiklerinde, hani ben 20 yıl önce, 15 yıl önce Türkiye'ye çıkıp da sanki megafondan seslenir gibi seslenmeye başladığımda, durun diye seslenmeye çalıştığımda, çocuk ceza ile yetiştirilmez.
Okuyorlar.
Ceza bugün günümüzde sirklerde hayvanlara dahi uygulanmıyor. İnsan hakları koruyucuları ceza ile çocuk eğitimi bırakın, ceza ile hayvanların eğitilmesine de şartlı refleks dediğimiz o şartlı refleksi kaldırdığı halde insanlara işte onu alırsan bunu 2 tane şeker vereceğim, bunu alırsan böyle yapacağım, bunu alırsan böyle yapacağım, yapmazsan böyle olacak, yaparsan böyle olacak, şimdi elindekini alırım, hakkını vermem, şunu şöyle yaparım, o zaman cezalısın, odaya git.
Hayvan eğitimini.
Böyle bir çocuk eğitimi olur mu? Diye ta 15-20 yıl önce başlattığımız bu cezasız eğitim kısmında şu anda Özbekler de dahil ve diğer ülkeler de aslında yine cezasız çocuk eğitimine dahil.
Bir tane daha Kırgızca'da evet, annelik sanatı değil mi?
Annelik sanatı.
Hemen belli oluyor.
Evet.
Ne olduğunu ben okuyamıyorum burada. Kırgızca yok. Anne ile bir çocuğun eli ve bir kalp konulmuş. Doğru söylüyorsunuz. Yani 12 ayrı ülkede 51 adet kitap. Ben zaman zaman oralardan da mesajlar aldıkça gerçekten çok gurur duyuyorum. Ülkem adıma gurur duyuyorum. Bunun önderliğini yapan bir grup olarak gurur duyuyorum. İnsanların uyanmasını sağlayan, ki bunların çoğu aslında, hele ki Rusça mesela. Rusça çok katı bir ceza ve mükafat üzerine kurulmuş çocuk eğitimini benimserken şimdi onlar cezasız eğitim diye duyduklarında şöyle, nasıl yani? Cezasız çocuk eğitimi mi olur? Belki Türkiye'de de yine okumamış olan anne babalar vardır. Benim ilk duyduğumda, ta o zamanlar üniversite yıllarıydı, pedagoji bölümüyle ilk tanıştığım zamanlarda duyduğum ilk cümlede şaşkınlığa uğradığım gibi. Çocuk ceza ile yetiştirilmez. Ceza ile yetiştirilmiş çocuk bir gün sizi cezalandıracak olursa çocuğun cezası anne babanın verdiği cezadan çok daha ağır olur. Çocuk bazen kendisini cezalandırarak anne babasını cezalandırır. Yanlış yola girerek, kendisine eziyet ederek anne babasını cezalandırır. O yüzden çocuğunuzu cezaya alıştırmayın, mükafata alıştırmayın. Mesela anne babalar hani çocuğuna tuvaletini yapması için mükafat veriyorlar, değil mi? Hani işte gir, çikolata vereceğim sana, şeker vereceğim sana, seni öpeceğim, hadi gir tuvalete, bir kere tuvaletini yap. Sonra neye dönüşüyor bir süre sonra? Çocuk böyle kıvranıyor, tuvaleti var, tuvalete girecek, girmiyor çocuk tuvalete. Niye girmiyor? Bana diyor, evet bana diyor, öpücük verirsen, bana şeker verirsen, beni seversen o zaman gireceğim diyor.
Ne vereceksin?
Ya senin ihtiyacın olan bir şeyi bile, yani benden bir şey alınca makinaya mı dönüştün sen? Şeker verdim, tuvaletini yaptın, aldım şimdi bunu yaptım. Hayır, çocuk ceza ile yetiştirilmez, çocuk mükafat ile yetiştirilmez. Peki neyle yetiştirilir? İşte bu 24 kitabın içerisinde tüm bunları anlatmaya çalışmıştık aslında.
Bunları yazıyorsun.
Şükür ki evet, milyonlarca insana, Türkiye dışında milyonlarca insana da erişmiş olduğunun böylelikle siz de son programımızda haberini paylaşmış olduk.
Mutluluğunu ben yaşadım hocam.
Evet.
Size de aktarmak istedim.
Bu bugün olan bir şey değil zaten.
Evet.
Hani bu bir belki de 10 yıl içerisinde, son 10 yıl içerisinde aslında şöyle gelişen durum, bunu da bilmeye ihtiyaç var. Mesela Rusya'da Türkçe bilen birisi ya da Türkiye'ye gelen bir Rus Türkçeyi öğrenirken, kitaplar okurken denk geliyor örneğin. Cezasız eğitime denk geliyor. Allah Allah demeye başlayınca bu kendi ülkesindeki filancaya haber veriyor. Ona kitap gidince böyle önce Türkçe ve Rusçayı mesela örneğin bilen kişiler arasında konuşulup sonra yayın evleriyle bir tanışılınca yayın evleri de şaşkına dönüyor. Sonra irtibata geçiyor. Bu ne kadarlık bir süreden bahsediyoruz? Yaklaşık bir 10 yıl falan aslında öncesinden itibaren bir Rusya'da, bir İngilizce'de, bir Malayca, bir Arapça, bir Kırgızca, bir işte Soranice yayılmaya doğru gitmiş, gidiyor. Ben de memnunum yani.
Bütün dünyada tanınıyorsunuz yani hocam.
Yani bütün dünya diyemeyiz belki ama hani buna ihtiyacı olan insanlar bu kitaplar vasıtasıyla böylelikle aslında tanışıyorlar.
Tanınıyorsunuz.
Evet.
Son olarak hocam, mahalle mektebinden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Sizin en önemli projelerinizden tanınıyorsunuz.
Mahalle mektebi, evet. Anne babaları tanıştırmak istediğim, anne babaların tanışmasını istediğim en özel projelerden bir tanesi. Neden? Şundan dolayı. Çocuklar bazen öğretmene takılıyorlar. Öğretmenle elektriği uyum sağlayamıyor. Mesela ortaokul birinci sınıfta kendisinin enerjisi farklı, öğretmenin enerjisi farklı. Çatışabiliyorlar. Düzgün otur diye söyleyince öğretmen, çocuk birden öğretmenden kopu veriyor. Öğretmen mi hatalıydı, çocuk mu hatalıydı, anne baba nasıl gördü, gördü mü, göremedi mi o anı? Bakıyorsun ki öğretmen tahtaya çıkmış, örneğin yazıyor. Üslü sayılar böyle olur, altlı sayılar böyle olur, karekökler böyle olur diye bir şeyler anlatıyor ama çocuk dinlemiyor. İnadına çiziyor. Neden dolayı? Öğretmene gıcık kaptı ya, onun için. Nerede karşılaştı bununla? Ortaokul birinci sınıfta. Şimdi ortaokul ikinci sınıfa geçtiği sırada eksik kaldı bu.
Eksik kalıyor.
Şimdi öğretmen bir şey anlatıyor. İşte kareköklerden, bilmem ne köklerden vesaireden devam eden konuyu anlatıyor. Ama çocuk yok. Önceki bilgi yok. İkinci sınıfta kalıyor. Üçüncü sınıfa doğru düşüyor. Ve şimdi sen çocuğa matematik dediğinde, ki günümüzde de mesela yetişkinlerin birçoğu ya matematikten bahsetme, ben matematiği bilmem dediği şey niye? Çalışmıyor mu zihnin? Çalışıyor da direncim var. Neden? İşte ya öğretmenden, ya eğitimden, ya kendimden, ya ailemden kaynaklanan bir direnç var. Öğrenemiyorum olduğunu zannediyor. Peki bu barajı kim aşacak tekrar? Bu direnci kim kırabilecek tekrar? Sevecen, çocuk dilini bilen, çocuktan anlayan bir yeni eğiticiyle karşılaşması lazım. Yani çocuğun içinde bir direnç oluştuysa bu direnci aşabilecek, bırakabilecek, bıraktırabilecek, hey merhaba diyebilecek, Online olarak buluştuğu sırada zahmetsizce düğmeye basacaksın. İşte matematik öğretmeni, Türkçe öğretmeni, coğrafya öğretmeni, fizik öğretmeniyle hey merhaba diyebilecek. Benim adım filanca diyebilecek. Çocuk böyle belki biraz önce çekine çekine yaklaşacak, ön yargısı var ya. Sonra o ön yargıyı aşabilecek, dostça yaklaşabilecek, çocuğu anlayabilen öğretmenlerle velilerin buluşma adresi. Çocuğum derste geri planda kaldı. Çocuğunuzun derste geri planda kaldığını anlıyorum. Ben onun yanındayım. Siz çocuğunuzla çatışmayın, ben onun eğitimini destekleyeyim diyebilecek öğretmen veli buluşma adresi mahalle mektebi. Onu çok önemsedim, onu çok önemsiyorum ve umarım bu proje Türkiye projesi olur. Öğretmen öğrenci buluşma platformuna dönüşmüş olur. Evet, mahalle mektebi de önümüzdeki günlerde iyice de belirgin olacak yani.
Hocam teşekkür ederim. Tatilden sonra tekrar buluşmak üzere.
Evet, koca bir sezonu böylelikle tamamlamış olduk.
Evet.
Bugün itibariyle Pedagoji Okulu'nun bu formatı duruyor ama yarından, sonraki günden itibaren podcastlerle ve TRT Radyo 1'deki programlarımızla anne babalarla buluşmaya devam edeceğiz. Okullar açıldığında Pedagoji Okulu'yla böyle canlı canlı, kanlı kanlı tekrar buluşacağız.
Buluşmak üzere hocam.
Buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.